Kanallarıyla, gondollarıyla büyüleyen bu eşsiz şehirde çoğu gezginin gözünden kaçan gizli bir hazine var. Aquaalta. Burası suyun her an içeri dolabileceği bir şehirde kitapların nasıl hayatta kalabileceğini gösteren Venedik'in en sıra dışı, en büyüleyici kitapçısı. Dar sokakların sonunda gizlenmiş bu yer, içeride saklı bir dünya vaat ediyor. Kediler koltuklarda uyuklarken binlerce kitap arasında zaman duruyor. Gondolların, küvetlerin, sandıkların içine yerleştirilmiş binlerce kitap. Hepsi Venedik'in sık sık yükselen sularına karşı özel olarak korunuyor. Su bastığında panik yok. Çünkü bu kitapçı sularla birlikte yaşamayı öğrenmiş. Her detay bu ihtimale karşı düşünülerek tasarlanmış. Kedilerle dolu huzurlu bir atmosfer. Arka bahçedeki kitap merdivenine tırmanıp kanala bakmayı sakın unutmayın. Aquaalta, kitapların yüzmeyi öğrendiği tek yer.